Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yani sınırsız ev, yani ev kopyalama göstereceğim. Gel hemen başlayalım. Ben hemen yazıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yazacağız ve ileriye bastım ve bak bu geldi. Yapı bloğu. Şimdi bunu bir yere koyuyorsunuz, tamam mı? Bak sadece bu kadar bir, bu kadar bir alan yapacaksınız arkadaşlar. Ama bunu kırmayacaksınız. Bu da içinde olacak yapının. Ben hemen bir ev tasarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben tasarladım, tamam mı? Bak böyle bir şey tasarladım. Ama siz farklı bir şey tasarlayabilirsiniz. Fark etmez. Bunun üstüne tıklayacaksınız. Bak. Ne yazacaksınız biliyor musun? Neydi? Arkadaşlar yapı testi yazdık ama sadece şurada bir şeyler yazıyordu. Sadece şuraya yapı testi yazın. Ondan sonra kaydede basın, tamam mı? Çıkın. Aa bak. Şuraya, şuraya bak. Biraz uzağa geldi arkadaşlar. Niyeyse bilmiyorum. Ama geldi arkadaşlar. Videoyu like atmayı, abone, şey, kanala abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.